Deneme tahtasından selam dostlar. Güzel bir haberim var, heyecanlı bir haberim var. Yeni bir motosiklet aldım, küçük bir motosiklet aldım. Bu küçük motosikletle uzun bir yolculuk yapacağım. Hemen göstereyim, merakınızı gidereyim. Uzun zamandır bunun hayalini kuruyordum. Böyle minnak bir motosikletim olsun ama scooter'da değil de vitesli motosiklet olsun. Şık tasarımı olsun. Böyle eğlene eğlene, gerçekten çok eğlene eğlene, kamp yapa yapa, yolda eş dosta uğraya uğraya, hatta yurt dışına çıkarak belki bir ay sürecek, belki birkaç ay sürecek bir yolculuğa çıkasım vardı. Honda Monkey gönlümü çeldi. Instagram'dan takip edenler de zaten görmüştür. Bir 10 gün kadar önce Honda'nın bu minnak motosikletini aldım. 125 cc'lik, 9 beygirlik bir motosiklet incelemesinden çok niye bunu aldım, neler yapacağım, planlarım neler, biraz onlardan bahsedeceğim. Ayaküstü video çekeyim şöyle istedim. Uzun zamandır yavaş bir yolculuk yapmak istiyordum. Yani küçük bir motosikletle, belki bir scooterla ya da boyut olarak küçük, yani bisiklet tadında olsun ama motosiklet keyfinde olsun diye, bir de biraz da şık bir tasarım olsun diye bir motosiklet bakıyordum. Honda'nın Super Cub modeli aklıma geldi. Sonra bu geldi. Biliyorsunuz bir tane Dio var bende. Dio ile de yapılabilirdi aslında ama vitesli motosiklet olsun istedim. Biraz da şık bir tasarım olsun istedim. Hatta beklediğimden de şık tasarımlı motosiklet Honda Monkey. Efsane motosiklet. Onur Çakır'ın çok güzel bir videosu var bunun tarihini anlattığı. 1961 yılından beri üretilen Honda için aslında çok prestijli, kıymetli motosiklet bu. Yenilenmiş hali de böyle biraz daha tabii ki daha gösterişli olmuş. İşte LED'ler, şunlar bunlar. Ama dediğim gibi benim için önemli olan küçük, hafif, yavaş yavaş gidebileceğim, etrafı izleyebileceğim bir rota yapmaktı. Ve ne zamandır pandemi yüzünden de tabii ki yurt dışına çıkamıyoruz. <clears throat> Etrafta yapılabilecek rotalar da sınırlı. İşte Avrupa ülkeleri hem çok pahalı hem de orada çok fazla macera beni hitap edecek çok fazla rota yok. Asya ülkelerinde ise şöyle bir sıkıntı var. Rusya hala 3 yıldır sınır kapısını, karayolu sınır kapısını kapalı tutuyor. Dolayısıyla oradan geçip Moğolistan'a, Japonya gibi gitme bir hayalimiz bile yok. Gürcistan, Azerbaycan ve feribotla Kazakistan yapılabilir gibi gözüküyor. Fakat Azerbaycan da birkaç haftadır sınır kapısını kapattı. Yani pandemi dolayısıyla sınır kapılarını ne yazık ki kapalı tutuyor çoğu ülke. Daha önce defalarca İran'a gitmiştim fakat İran'da depozito bedellerini çok abarttı diyeyim. Dolayısıyla bu sene bir sürü arkadaş gibi ben de Gürcistan'a gideceğim. Fakat klasik bir Batum Tiflis turu yapmayacağım. Çok iyi çalıştım dersimi. Özellikle yürüyüş rotalarını da çok iyi çalıştım. Motosiklet ne kadar böyle macera motosikleti olmasa da ben inanıyorum bununla biraz denedim de çok güzel rotaları, dağ rotalarını çıkabileceğim. Kazbegi bölgesi, Tuşeti bölgesi, Mestia bölgesi, Uşkuli, oralarda gerçekten çok güzel rotalar var. Daha önceden de Gürcistan'a birkaç defa gitmiştim. Fakat yukarılarına gidip kamp yapma fırsatım olmamıştı. Yürüyüş yapma fırsatım da olmamıştı. Dediğim gibi sadece motosiklet yolculuğu olmayacak. Çok keyifli, yavaş yavaş gideceğimiz bir rota planladım motosikletle. Tabii ki motosikleti şöyle gösterirsem çok küçük. Herkes şunu diyor, Erkin zor olmayacak mı diye.
Zorlukla ilgili bir derdim yok zaten. Beni tanıyanlar bilir. Sadece saçma olmayacak mı diye düşünebilirsiniz. Ki ben de düşündüm, baktım ettim. Bir 400 kilometre kullandım da Tekirdağ'a gittim geldim. Yani saçma olmayacak bence. Çok keyifli olacak. Bir de çok ilgi çekici olacak. Yani mesela büyük motosikletlerle, ki Afrika Twin'im hala duruyor. Onunla gittiğim zaman tabii ki maliyetler çok artacak. Bir de işin o tarafı var, ekonomik boyutu var. 100 kilometrede 1.8 litre yaktı. Yani Afrika'nın neredeyse 3'te 1'i yaktı. O yüzden yol almaktan hiç korkmayacağım, üşenmeyeceğim. Oldu ki canım sıkılırsa otobüse koyup devam edebileceğim. Ve gittiğim yerlerde mesela büyük motosikletle gidince bazen çok fazla böyle size turist gibi yaklaşıyorlar. Hesabı geçiriyorlar ya da çok yaklaşmıyorlar. Halbuki Tekirdağ gittiğimde bile her benzincide, her molada, her kahvede abi ne kadar şirin motosikletim var deyip hani bir sosyalleşme fırsatı doğuracak bana. <clears throat> Fakat dezavantajları vardır. Şu anda mesela motosiklete yaptığım tek şey şu elcik korumaları taktım. Aslında bunlar Afrika için üretilen elcik korumalar fakat her motosiklette, naked motosikletleri ve takıyorum bunlardan. Bir başka büyük sıkıntıysa bu tabii ki aslında bir eğlence motosikleti. Macera ya da uzun yol motosikleti değil. Fakat bu eğlencenin içinde bence benim yapacağım rotalar da olacak. Yurt dışında birkaç gezgin bununla tur atmışlar. Fakat onların çoğu arka tarafa bir demir yapıp yükü arkaya vermişler. Tablo olarak vermişler. Fakat o motosikletin dengesini çok bozacaktır. Ön tarafı çok hafifletecektir. Ben de tabii ki küçük bir tablo yapacağım. Fakat buraya bir tane benzin bidonum var. Rotopax çok kaliteli bir benzin bidonu. Uzun yolculuklarımda hep onu kullanıyorum. Görenler vardır. Sadece onu kullanacağım ve yan tarafa çanta demirleri ayarlayacağım. Şu anda zaten birazdan Honda Konuşak'a gideceğim. Geçen hafta da gitmiştim. Araya bayram tatili girince demir işleri biraz uzadı. Yani daha önceden buna bir yan çanta demir uygulaları olmamış yurt dışında da. Bağlantıların nerelerden alınacağı konusunda da çok az şansımız var. İşte birkaç nokta var sadece. Tabii ki sağlam bir şey de olsun istiyoruz. Soft çantalar takacağım. Biraz onlarla vakit kaybediyorum. Aslında yola çıkmam gerekiyordu ama zaten Azerbaycan sınır kapısı kapalı olduğu için çok uzun süre, belki bir ay, belki daha fazla orayı, Doğu Karadeniz'i, tekrar fırsatım olursa Hakkari Şırnak bölgesini, Tunceli'yi daha detaylı gezmek istiyorum. Yani ilk defa böyle bu kadar yavaş gitme fırsatı doğuracak motosiklet bana. Hani istesem de hızlı gidemeyeceğim. O yüzden de çok farklı motosiklet olacak. Çok az eşya alacağım tabii ki yanıma. Bilgisayar da almayacağım. Dolayısıyla daha çok Instagram'dan paylaşacağım. Çektiğim videoları da döndükten sonra artık montajlarım. Proje bazlı olan bir yolculuk olmayacak zaten. Daha çok kendim için, keyif için olacağım. Bu motosikleti almam konusunda da kimse beni yönlendirmedi. Tamamen kendi içimden gelen böyle içimdeki sesi dinledim diyeyim. Yani eğer baktım olmuyorsa da yani atıyorum Ankara'dan, Sivas'tan geri dönerim. Hani beni zorlayan bir şey yok, eden bir şey yok. Ama ben inanıyorum motosikleti gerçekten çok sevdim. Masrafsız olmasını da çok sevdim dürüstçe. Çok az yakmasını da sevdim. Çok rahat bir selesi var. Minnak motosiklet. Çok eğleneceğiz öyle gözüküyor. Yani neler yapabilirim diye herhalde bir haftam falan var. Sizin de tavsiyeleriniz olursa mutlaka onları da ciddiye alacağım. Gitmeden önce bir belki buluşma da yapabiliriz. Değişiklik olabilir. O yüzden Instagram'dan takip etseniz daha iyi ama herhalde Perşembe akşamüstü Caddebostan'da arkadaşlarla biraz buluşacağız. Eğer gelirseniz de orada da muhabbet, yeme içme olur.
Şöyle göstereyim de yolculuğa biraz geç çıkmamın aslında sebebi de hani sebebi derken kötü bir şey değil. Yeni yazdığım kamp ve karavan rotaları kitabını tamamladım. Tabii ki bunun tamamen bitmesi, elime almam gerekiyordu ki yola çıkabileyim. Değdi de çok güzel bir kitap oldu. Geçen sene macera rotaları kitabını da zaten çok severek yazmıştım, dolaşmıştım. Bu da aynı şekilde. Yani bir iş olarak değil, zaten insanların bana sürekli telefon açıp mesaj atıp Erkin nereye gidelim dedikleri soruların cevaplarından aslında kitap üretmiş oluyorum. Çok da güzel oldu. Tasarımı daha da güzel oldu. Aynı zamanda macera rotalarının yeni baskısını da yaptım. O da şu ana kadar 8000'e ulaştı ki bir yılda 8000 baskı yapmak Türkiye şartlarında hele macera konusunda müthiş bir şey. Çok destek veren arkadaşım oldu. Markalar da oldu. Başta Honda Türkiye olmak üzere. Aynen devam ediyorum. Araya da bunun reklamı sıkıştırmış olayım. Videonun sonunda gerçekten videonun altına ne kadar yorum yazarsanız hepsine bakacağım. Tavsiyeleri açayım, rota tavsiyelerini açayım, kamp tavsiyelerini açayım. Hangi yoldan Gürcistan'a gideceğim biraz spontane. Macera rotaları diye yeni bir Instagram hesabı oluşturmuştum son aylarda. Ağırlıklı olarak orada hikayelerde paylaşacağım. Çünkü deneme tahtasında kamp, karavan, motosiklet hepsi birden var. Yolculuk arada kaynamasın diye. Yani yaptığım bütün rotaları, bütün detayları, motosiklete yaptığım bütün aksesuarları macera rotaları Instagram'da paylaşıyorum. Mutlaka orayı da takip edin diyorum. Ben şimdi hızlıca Honda Konuş'a gideyim. Orada demirciye gideceğim. Orada kendi istediğim şartlarda soft çantaya uygun biraz aksesuar yapacağım. İnşallah birkaç güne de onları toparlamış oluruz. Görüşmek üzere.